Her şeyi bana bırak ya da oluruna, su akar yolunu bulurmuş. Yok senden gayrısı da gel ara sıra, seven kalbim bak çoktan yorulmuş.
19 Mayıs haftası. Çok özel bir haftadayız. Sizin haftanızdayız. 19 Mayıs milli mücadelenin ateşinin yakıldığı gündür. 19 Mayıs Mustafa Kemal Atatürk'tür. Cumhuriyeti biz kurduk, gençlerle yükselecek demiştir. Yükselen Gaziantep için, Gaziantep'in eğitimi için, eğitim şehri Gaziantep yapmaya hazır mıyız? Gaziantep'i bilim şehri Gaziantep yapmaya hazır mıyız?
Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Eksik olmayın. Çok sağ olun.
Gaziantep hazır mısın? Kaldır elleri.